Çerkeş'e döndük. Ki Seyhamam'daki bu ev Ankara'nın en eski evi neredeyse.
Evet. Evet, en eski.
Oo, çok da güzel. Hem de yaşayan da var. Ben demin bir teyze gördüm.
Var var.
İki aile yaşıyor orada.
İki aile. Şu arkadaki ufak yer var ya, bakın orası da okulmuş.
Hı hı.
Ama şu anda taşımalı sistemle nereydi o köyün adı? Güven mi?
Güven.
Güvem'e taşıyorlarmış öğrencileri. Neticede orası eski okul. Burada ortaokul, lise yokmuş.
Camimiz Hititlerden kalma.
Ha, camiyi gördüm.
Kiliseymiş eskiden, sonradan cami olmuş yani orası.
Öyle mi?
Ya bu ev, bu köy tarihi eser şeyinde yani.
Cami kiliseymiş eskiden. Bir tek ben orada eskiden kalma taş gördüm. Bir ortada sütun gördüm.
Aynen.
Ha, pek.
İleride bir tane yurt var işte, yatılı Süleymancıların yurdu var.
Yurdu gördüm. O ilerideki işte yurdun yanında şey var mı diye onun için sordum ya. Okulu göremedim çünkü baktım böyle dolandım. Okul da hemen yanındadır diye.
Çünkü bu köyde çocuk yok, hiç yok.
Ya.
Evet. Biz de mesela Ankara'da yaşıyoruz. Bizim çocuklar var ama hep böyle Ankara'da olduğu için işte ancak hafta sonu falan geliyor.
Hı.
Kimse yok.
Ben de Ankara'da yaşıyorum.
Hep yaşlılar. Siz öğretmen falan mısınız? Gazeteci mi?
Mali müşavirim.
Öyle mi?
Ha, evet.
Ben de aslında ticaret mesleki mezunum da muhasebeciydik, bıraktık. Ben de sağlık sektöründeyim.
Ha.
Hastanede çalışıyorum.
Çok güzel.
Sanatoryumda.
Maşallah. Bakın. Önce namazı kılacağız ikindini. Caminin yanına geldik. Seyhamamına geldik. Burası tarihi camisi. Şurada çok güzel tarihi eser görünümlü ev var. Yine buradaki de öyle. Erkenden gelip şurada oturmak bile ne kadar zevkli olur değil mi? Uf, mis gibi dağda. Ağaç, çam kokuyor mis gibi. Orada okul var. Seyhamamı Otel. Caminin yanına geldik.
Yukarı Kise Mahallesi Seyhamamı Camii yazıyor. En son geldiğimde içerisi zindan gibiydi. Gündüz olduğu halde. Bismillah. Ha, bu sefer öyle olmasın diye şey yapmışlar. Işık yapmışlar. Herhalde buraya su basmış. Anlaşılan öyle. Ya da tamir bakım yapılıyor olabilir. Güzel kokuyor. Kadınlar bölümü şurada anlaşılan. Şurada kılalım namazımızı. Erkek gelirse. Ha, yukarısı da var. Bakın yukarısı da varmış. Yukarısı varsa şuradan yukarı kısım görünüyordur. Tarihi cami olduğunu buradan anlayın. O kadar eski ki. Bakın yukarısı görünüyor oradan. Bu neymiş? Ha, bu herhalde ayakkabılık mı? Anlamadım. Diksek. Her şey mi? Hocaların çıktığı şeyin merdiveni. Hani burada oluyor ya, minberin herhalde. Namaz kılıp hamama gidelim. Oteldeki 114 numaralı oda. Tuvalet, küvet. Burası Seyhamamı'nın suyuymuş. Yani doğal su. İki kişi burada kalabilir. Buz gibi bu arada. İki kişi de burada kalabilir. Burası geniş oda. Bir dakika, dışarıyı da göstereyim. Tarihi cami. Seyhamam da ileride, çok yakın yani. Işığı kapatalım. Öbürsüne de bakayım.
Gel.
Fiyatı ne bunun, belli mi? Burada iki kişilik olan öyle mi? Buzdolabı var.
İşte burası da böyle bir odası.
En küçüğü bu kadar mı oluyor?
Ha, iki yataklı bu işte.
Tamam. En küçüğü bu kadar yani.
Evet.
Tamam. Burada güzelmiş. Evet. Yatağın rahatlığına bir bakayım. Fena değil, rahat.
Burada da yine şey var mı?
Bir daha
Küvet falan şurada.
küvet tabii.
Hı hı. Ha, burada değilmiş. Akıyordur yani burası. Ha, tuvalet de burası. İkisi bir arada, biraz kötü olmuş ama.
Neyse şeyi gelmiyor.
Ha, lamba mı yok? Patlamış.
O patlamış.
Olsun yine de şey. Burası da şey suyu. Nedir o? Kaplıca suyu.
Evet.
Evet. Kaç lira peki? 120 lira.
Kaplıca bedava. Ayrıca. Yani burada kalan ama bedava.
Nerede kaplıcada bedava? Çünkü ikisi de sizin mi çünkü?
Burası da 240 lira.
240 lira. Ha.
240 lira.
Ama şey yok işte, kahvaltı falan yok tabii. Kendimiz yapacağız. Mutfak da yoktu. 240, 120. Hay Allah. Mutfak yoktu değil mi amcam içeride?
Var var içinde, mutfaklar içinde işte.
Mutfak var mıydı? Ocak falan var mıydı?
Buzdolabı var, başka şey.
Ha, buzdolabı tamam, görmedim çünkü şey yok yani, lavabo, ocak.
Yok, yok.
Yemeği nerede yiyorlar gelenler?
Şeyinde odasında orada da yapıyorlar yani mutfağında.
Ha şey, tüp mü kendi getiriyor o zaman.
Tabii, tabii.
Ha, çünkü tüp yoktu. Yoksa ben mi görmedim?
Tabii. Yenge önceleri öyle yapmıştım.
Ha.
Bütün tabaklarını da koymuştum. Hep çaldılar. Hep götürdüler vallahi bak.
Vay hırsızlar. Ah.
Tüpleri götürdüler, şeyleri götürdüler.
Allah Allah.
Vallahi bir götüremedikleri buzdolabı.
Ahlaksızlar.
Onun için kaldırdı bu işi.
Hii. Ne ayıp bir şey. Seyhamamı'nın tarihi eser görüntülü evleri. Yola bakın. Kapı kilitli. Demek ki kimse oturmuyor. Ama orada bahçe falan var. Çocuk parkı. Seyhamamı köy konağı. Burası da Seyhamamı Güzelleştirme Kalkındırma Derneği yazıyor ama üzeri de boyanmış, artık ev midir bilemeyeceğim. Camimiz orada kaldı. Burası da böyle.
Amcamı görüyor musunuz? Arabayı yukarı çıkartmaya çalışıyor yaşlı. Ha gayret. Hamamın olduğu taraf, geldiğim taraf. Burada yürüdüğüm taraf. Elmalara bakın. Burada su var. Şura neymiş? Okul olabilir. Burada hiç su kalmamış. Derede. Özel Seyhamamı Eğitim Faaliyetlerini Destekleme Derneği Orta Öğretim Erkek Öğrenci Yurdu. Burada öğrenci yurdu var burada. Ortaokul Erkek Öğrenci Yurdu. Yani burası daha okul değil, yurtmuş. Kuşburnu. Bakın kuşburnu bunlar. Güzel bir ev var. Ne güzel yapmışlar. Burada bahçe var. Biber. Şu lahana herhalde. Burası deminki yer. Orada sera var. Burada da güzel bir ev yine. Ne güzel yolu görüyor musunuz? Doğal. Bayrak.
Bu kadar yeter. Dönelim. Cami eskiden kiliseymiş, camiye çevrilmiş. Yani çok eski bir camiymiş. Öyle söylediler ya şimdi. Seyhamam'ında bir tur attık. Çok da güzel oldu. Mis gibi hava. Gelin hepiniz burada bir tur atın bence. Şimdi arabayı tam tarihi hamamın önüne çekeceğim. Hamama gireceğim. Daha doğrusu havuza gireceğim. Hamam demeyelim. Çünkü ben hamamdan ziyade havuzu seviyorum. Termal havuzu. Burada gözüm kaldı. Şuraya da bir oturayım ya. Bakın burası da ne güzel. Orada da bir çeşme var. Belediye boyamış buraları hep böyle. Çok da iyi yapmış. O duvarı görünen yer var ya. İşte orada da ev varmış. Ev yıkılmış. Bu yoldan başka da yol yokmuş. Şimdilik öylece kalmış. Akşam ettik. Gidiyoruz şimdi bakalım.
Miço kimin kızısın, Miço kimin kızısın? Almadan kırmızısın, almadan kırmızısın. Hop miço hopla miço şalvarı topla miço. Hop miço hopla miço şalvarı topla miço.
Miço kargından gelir, Miço kargından gelir. Sesi yakından gelir, sesi yakından gelir.
Hop miço hopla miço şalvarı topla miço.
Hop miço hopla miço şalvarı topla miço.
Yastık attım bostana, yastık attım bostana.
Miço gele yaslana, miço gele yaslana.
Hop miço hopla miço şalvarı topla miço.
Hop miço hopla miço şalvarı topla miço.
Burası Kızılcahamam. Karşıdaki çarşıyı görüyor musunuz? Hemen üstünde camide namaz da kılıyorduk ve biz onun karşısından buradan kendimize cevizli çörek alıyorduk. Burası yanmış. İnanamıyorum. 20 dükkan falan yanmış. İşte yeniden yapılıyormuş şu anda. Güzel olur inşallah. Kızılcahamam. Erişte, el kesimi makarna, beyaz arı kurusu falan. Burası Çam Otel. Giriş Soğuk Su Milli Park. Giriş 10 lira olmuş. Yemek yemeye geliyorum deyince almadılar. Köfteci Ahmet'te yemek yiyeceğiz. Köfte fiyatı 47 liraymış. Ben kapama yiyeceğim. Köftesi çok güzeldi. Eskiden yerdik. Bu sefer kapamayı deneyeceğim bakalım. Evet. Köfteci Ahmet. Ben geç kaldığım için her yer boş. Köfteci Ahmet. Geniş bir yer. İnciğimiz geldi. Normalde pilavla ikram ediliyormuş. Şu anda pilav bitmiş.
Kızılcahamam'ın girişine geniş yol yapmak için çalışmalar yapıyorlar bakın. Önceden böyleydi. Şimdi hemen yan tarafında da asfalt çalışması var. Kızılcahamam sağ tarafta yazdı. Kızılcahamam'a geldik. Kızılcahamam'ın girişine geniş yol yapmak için çalışmalar yapıyorlar bakın. Önceden böyleydi. Şimdi hemen yan tarafında da asfalt çalışması var. Kızılcahamam sağ tarafta yazdı. Kızılcahamam'a geldik. Gerede Bolu İstanbul Devlet Hastanesi Hastane Kavşağı hayırlı olsun. Yaban Abat. Yaban Abat. Sağ taraf hastane. Otelcilik uygulama oteli varmış sağda yine. Kızılcahamam bitti. Ay Allah. Gerede 60, Bolu 115, İstanbul.
Çerkeş'e döndük. Aytaç da buradaydı. Neredeyse bir yıl çalıştım ben Aytaç'ta. O zamanlar staj yapıyordum. Ve tünelden çıktık. Eski yolda şimdi sağdan görünecektir diye tahmin ediyorum. Bakalım. Burası tünelden çıktığımız yol. Ay çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Devletim var olsun, sağ olsun. Milletim var olsun, sağ olsun. Buralar vardı. Eski yol nerede acaba? Eski yoldan gitseydik demek ki buraya birleşmeyecek miydi ki? Bilemedim o kısımlarını. Ha, eski yol solda. Ben de eski yol arıyorum. İlla sağda niye olsun ki? Bakın eski yol burada. Yani sağ sol yapıp duruyormuş. Virajları iyice yumuşatmışlar. Düz yol yapmışlar. Çerkeş yolu güzel olmuş. İnanmazsanız gelin bakın. Tünele girerken eski yol sağımdaydı ya. Yine sağda aradım ama tünelden çıktığımda eski yol solumdaydı. Hamam Deresi. Hamam Deresi'nde hala su var. Bakın orada piknik yapanlar bir sürü. Görebildiniz mi? Buradan su almaya gelmişler. Burası Hamam Deresi.
Eğerli Dereköy. Eğerli Dereköy tarafına hiç gitmedim. Ne var ne yok bilmiyorum. Eğilli. Topal Besicilik. Güvem. Güvem'e geldik. Güvem. Milletin köyü orası. Hemen solda market var. Oraya durmuşlar. Cami de var. Buradan da döneceğiz. Bakın Seyhamamı yazıyor. Arkamıza baktık. Karşımıza baktık. Seyhamamı 2 kilometre. Geliyorum Seyhamam'a. Bunların suyu da akıyor. Aa, hem de berrak. Bakın oradaki su akıyor berrak berrak.